Pelin diziden çıkıyor mu? Sizlere güzel haberler vereceğiz. Fakat videoya geçmeden önce Pelin acilen diziden çıkmalı ve Ferit'le Seyran barışmalı diye düşünenler kesinlikle videoyu beğenip abone olmayı ihmal etmeyin. Çünkü gerçekten sayımızı merak ediyoruz. Sacide karakteri büyük ihtimalle bildiklerini İfakat'a anlatacak ve İfakat bildiği bu bilgiyle Pelin'i tehdit edecek. Ama bu yaşanan gerginliğin içinde Pelin'in bebeğinin düşme ihtimalinin çok yüksek olduğunu belirtelim. Bebeği ölürse Pelin'in dizide kalmasının bir anlamı kalmaz ve ardından o da diziden ayrılacaktır. Seyran ve Ferit arasındaki bu karşılıklı intikam hamleleri bir süre daha devam edecek. Seyran ile Ferit kağıtları imzalamış olsalar da biz boşanacaklarını düşünmüyoruz. Son olarak eğer Yalı Çapkını bu sezon final yapma kararı alırsa ve dizi gerçek hikayesine bağlı kalırsa Seyran ile Ferit bir daha barışamayacaklar diyelim ve sizlere veda edelim. En sevdiğim dizi Yalı Çapkını diyenler kesinlikle videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.